Kafama göre yapıyorum. Tarafgirliğim kafama göre, yaşantım kafama göre, tercihlerimi kafama göre yapıyorum. İnkiyadı. İslamiyet bu. İslamiyet neymiş? Hakka tarafgirlik, hakka teslim, hakka inkiyat. Bu İslamiyettir. 3. Diyor ki bu yoksa, imanım varsa kurtulur muyum? El cevap. İmansız İslamiyet, yani iman yok o gavur gibi ama İslamiyet olsun, hukuk olsun dese, sebebi necat olmadığı gibi, cennete gidemediği gibi, iman sayılmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medar-ı necat olamaz. Camiden çıkıyor, ne şeriatı ya diyor, başver şeriatı diyor. Ama namaz kıldı çıktı. İslamiyeti var, imanı yok. İmanı var, İslamiyeti yok. Bak görüyor musun? İslamiyetsiz de iman medar-ı necat olamaz. Adam namaz kılıyor, gidiyor namaz düşmanlarına yanında. Acayip bir şey ya. Namaz kılıyor, namaz düşmanlarının yanında. Cami düşmanlarının yanında. Ezanlara karşı olanların yanında. Ama namazda ezanını bekliyor. Çok tuhaf ya, tuhaf şeyler. Ahir zaman çok çalkalandı, çok çalkalanıyor diyor Barla'da. Çok çalkalandı, çok çalkalanıyor, çok tuhaf şeyler doğurdu diyor. Tarafsız kalmak da bir taraftır. Bir taraf hani muhakeme, tarafı muhalif iltizam olduğundan o da taraftır diyor Risale'de. Bir daha, tarafı yani bir tarafane muhakeme, 15. sözde. Bir tarafane. Burada da değilim, burada da değilim. Ama Allah dedi ki hükmetmiş. Burada olma, burada ol. Dediği halde hayır, ben ikisinde de değilim. Bir tarafaneye, hiçbir taraftan olmadığım halde bir tarafane muhakeme, neredesin? Taraf-ı muhalifi iltizamdır diyor. Yani olman gerektiği yerde değilsen olmaman gerektiği yerdesin. Şöyle kantar olarak düşün kefeyi. Şunun havaya kalkmasını istiyorsan ya buradan bir taş alacaksın veya buraya bir taş koyacaksın. Müslüman potansiyel olarak küfrün karşısındadır. Durmuyorsa küfrün yanında olur. Bir daha bu kantar misalimde o. Müslüman potansiyel olarak küfrün gelmemesi içindir. Olması lazım. Küfür gelmesin diye olması gerekiyor. Ama olmamış. Ona dur dememiş. Yok buraya da şey yapmamış. Olması gerektiği yerde değilse olmaması gerektiği yerdedir. Fıkıhta misal vereyim. Ben Allah'a isyan etmiyorum ama namaz kılmıyorum. Kılmam gerektiği yerde fiil. Kılmamam. Hiçbir şey mi yaptım ben? Allah'a ok mu attım? Allah'a hakaret mi ettim? Allah sokağa çıkıp da inkar mı ettim ki isyan olsun? Diyebilir misin? Namaz kılmamakla. Ne yaptın? Kılmamakla, yapmamakla yaptın. Yapman gerekenleri yapmamak, yapmaktır. Muhalefeti yapmış oluyorsun. Bak Risale'deki cümleyi söylüyorum. Bir tarafane muhakeme, taraf-ı muhalifi iltizamdır. Yani öteki tarafı tercih etmiş oluyorsun. Tarafsızlık değildir.
Taraftır. Yani ben şuradayım demenin diğer adıdır. Biz tarafsızız. İman küfürün ortası yoktur der. Müslüman tarafsız olamaz. Biz tarafız. Müslümanlar arasında tarafgirlik. O da eylemsel değil. Yani ki kavga etmiş Müslüman arasında. İman küfür mevzulu olmuşsa ben tarafsızım olamaz. Böyle bir şey yok. Ne yaptı Peygamber Aleyhisselam? Dediler ki sen bizim dinimize dokunma. Putlarımıza dokunma. Başımıza geç. Saltanatımızı da verelim. Eşimizi istiyorsanız verelim. Başımıza ol. 6 tane iman esasını, 5'ini işte, bir de bizim putlara dokunma. Ne dedi? Ne kadar mantıklı ya. Geçeyim ben, güçlenirim. İstediğim hale gelirsem istedim, tamam derim. Ama yapmadı. Kul ya eyyühel kafirun, la abudu ma ta'budun ve la entum abiduna ma abud. Gelmiş ya. Yani tarafsızlık değildir. Tarafi muhalife iltizamdır der. Nerede geçiyor? Hadi söyleyin bakalım.
Mektubat 310'da var.
310'dakini açayım bak göstereyim. 15. sözde de var. Bak aynı mevzu ya 15. 15. sözde şeytanla münazara ya. Bir tarafane muhakeme, bak ha şurada. Bir tarafane muhakeme iki taraf ortasında bir vaziyettir. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin dediğiniz bir tarafane muhakeme ise tarafi muhalif iltizamdır. Bir taraflık değildir. Muvakkaten bir dinsizliktir. Görüyor musun? Muvakkaten bir dinsizliktir. Müslüman yapamaz. Yani arkadaşlar Risale-i Nur talebeleri talebedir. Niçin? Niye beyaz sarık sararız? Ha, bu da beyaz sarık. Eskide medreselerde, okullarda, yani dini eğitimlerde o talebe ile hoca, ulema ayırt edilsin diye ulema siyah sararmış. Talebeler beyaz sararmış. Onun için talebeyiz. Ben talebeyim. Niye söylüyorsun? Naklederim. Nakledene hitap yoktur. Diyor ki bir tarafa ne muhakeme, taraf yapmıyorum. Bu ikisinin yanında değilim. Ne haliniz varsa görüyorum. Ben sizi bıraktım. Neyi bıraktın ya? Benim böyle bir makamım var ki tarafı belli etmem lazım. Ben bu makamda siz ne yaparsanız yapın diyemem. Allah Resulü'nde de yok, Kur'an'da da yok. Bir tarafane muhakeme yok. Ustad yapmamış. Mesela bir misal vereyim. Ustad bilmiyor mu? Gidiyor seçimde. Ustad hastayım demiş, haber göndermiş. Bana buraya gelsinler sandı, burada atayım demiş. Böyle bir şey yok dediler. Tamam. Yaşlı adam gidiyor. Bu yaşlı 80 küsür yaşına gidiyor. Ondan sonra ustad bilmiyor mu bak şimdi? Evladım ben bilmiyor. Demokratın hangisi sandık odur? Demokrat, oraya atayım. Bu CHP'nin değil de diyor. Demokratın hangisidir ona atayım. Bunu atarsan aynı şey olur. Tamam evladım, bu yani demokrata gidiyor değil mi? Evet ustadım değil mi? Atmış. Niye yatmadı? Yani niye şey yapmadı? Peki ne yaptı? Bu adamın camilerde bir tane videosu yok. Bir resmi yok başbakan olduğu halde. Namaz kılması, cami olması bir yok yani.
Ve esif ezanı şey yaptığı için İslam kahramanı olmuş. Düşünebiliyor musun? Niye? Şahsi şeyine bakmamış, umumi şeyine bak. Bir sürü özel hayatı berbat. Menderes, özel hayatı berbat. Bir de özel ubudiyet tarafı şey. Ezanlar okunmuş. O ezanlar okuttu diye İslam kahramanı olmuş. Şimdi bu makamdayken ben bir tarafım. Nasıl bir tarafsın ya? Ustadımız demiş ki Alena Risale'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin karşısında olacaksınız. Onu azami şerdir. Pergeli oraya koyacaksınız. Ehven şer değişir. Bunu durduracak, azami şeri durduracak. Fazilet kemalat değil. Çünkü peygamber seçmiyoruz. Şeyhülislam seçmiyorsun. Ustad seçmiyorsun. Müfti seçmiyorsun. Bu azami şeri durduracak. Karabalıkta hizmetimize mani olmayacak. Bize en azından yönümüzü açacak bir sistem. Yani bu nedir? Takdir etmiyorsun. Tercih ediyorsun. Buna karşı. Bunu kaybedersen hiçbir doğru doğru değildir. Birbirine karışır. Buraya bize ölçü vermiş. Bu azami şerdir. Nereye göre söylüyor? Şeriatın mecelle maddesinin 29. İki tercih arasında kalırsanız 29. madde mecelle. İki tercih arasında kalırsanız azami şere göre ehven-i şeri tercih ediniz. Ehven-i şer nedir? O da şer ama bu azami şer. Müfti mi seçiyorsun? Şeyhülislam mı seçiyorsun? Peygamber mi seçiyorsun? Evliya mı seçiyorsun? Hayır. Bu azami şer gelmesin diye bunu durduracak, bize mani olmayacak, Ayasofya'yı açacak, Risaleleri, Risale'dekileri sayıyorum. Eğer ben yanlış söylüyor da siz beni ikaz etmiyorsanız Allah mesulsunuz. Ustadın söylemediklerini diyorsam. Şu anda söyleyin. Bir, Ayasofya'yı aç dedi mi? Risaleleri Diyanet eliyle bas dedi mi? Dedi. Okullara Risale-i Nur'u dersi koy dedi mi? Dedi. İttihad-ı İslam'a çalış dedi mi? Dedi. Şair İslam'ı ihya etmeye çalış dedi mi? Dedi. Eğer sen Ayasofya'yı açarsan evliyalığın, kutbul azamın, veliliğin, ubudiyetin dağlara kadar yükselecek demiyor. Siyasi gücün 10 katı alacaksın. Siyaseten açtı. Tabii ki siyaseten açacak. Siyasette kapanmış, siyaseten alacak. Ayasofya açmak evliyalık için, ibadet için, marifet için değil ki, siyaseti için açacak zaten. Siyasetine 10 derece kuvvet vereceksin diyor. Kendi kuvvetinden 10 derece. Menderes'in <laughs> maneviyatı mı vardı ki açarsan 10 derece kuvvet olacaksın. Gücün artacak diyor. Ben ustadın ben talebeyim, beyaz sarık sararım. Siyah sarık yok bende. Ustadın bu CHP'ye karşı Ehven-i Şer'in Ayasofya açmasını, tevafuklu Kur'an'ımızın basılmasını, Risale-i Nur'un Diyanet'in eliyle basılmasını, Şair İslamiye'yi yapmasını, bir, 163. madde şimdi hatırıma geldi. 163. maddeyi kaldırılmasını vesaire. Bunlar söylemiyor. Ben naklediyorum.
Abi onlar CHP çok iyi bildiği için o dediklerini sağdan yanına yavrucuklar aldı zaten.
Ne alırsa alsın.
Şimdi sistem şöyle. Sistem şöyle çalışıyor. Menderes'in dini ibadetine bakılmıyor. Eğer o sistemin içerisinde CHP hepsi evliya olsa, evinden meclise uçarak gitse, demokratın içerisinde de hepsi de zıt olsa, zındık olsa gene bu sistem rejimdir. Şahıs meselesi seçmiyorsun. Şahıs seçilmiyor. Zihniyet seçiliyor. Yöntem, hayat seçiliyor. Hayatın içerisindeki patates, soğan seçilmiyor. Ne olursa olsun bu altı ok, altı tane iman esasıdır. Altı tane iman esasını girer çıkamazsın. Hepsi simgedir. Ampul simgedir. Böyle simgedir. Elma simgedir. iPhone'lar elmadır. Biliyor musunuz ısırılmış elmadır? Niye Migros'un simgesi öyledir? Niye altı oktur? Niye sormuyorsun, Müslümansın ya? Domates kadar değer ver bu işe ya. Niye altı tane şey var da beş tane yok? Yani bileceksin daha kardeşim. Ahmet benim dediğime ne bakacaksın? Hatır için din olmaz. Hatır için tarafkirlik olmaz. Hatır için Fenerbahçe Galatasaray'ı değiştirmiyorsun ya. Hatır için talak olmaz, nikah olmaz, yemin olmaz. Hatır için namaz olmaz, oruç olmaz, dava olmaz. Hatır olmaz. Delili nedir ya Muhammed dedi aleyhissalatü vesselam. Acayip bir şey ya. Adam sahabe geldi. Sahabe olacak. Ben dedi ondan adam gidiyor 19. mektuptan söylüyorum. Heyecanlı heyecanlı gidiyor. Nereye gidiyorsun diyor. Eyne türit. Evime diyor, ehlime gidiyorum diyor. Ticareti yapmış ya, 6 ay evinde yok. Evindeki haberi, ondan daha hayırlı haber duymak istemez misin diyor. Ondan daha büyük haber ne olabilir diyor. Ben çoluk çocuğumu, eşimi göreceğim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah birdir, ben onun kulu ve elçisiyim diyor. Adam durdu. Delilin nedir diyor. Şu vadi kenarındaki ağaç şahidim olacak diyor. Çağırırsam gelirsen sen bana iman edecek misin? Bakmış ağaca, buna bakmış. İlk defa bir olsana orada bir hayalin. Bir adam çıkmış şu vadi kenarındaki ağaca. O mu gelecek buraya? Gelsin iman edeceğim sana dedi. Evi unuttu. Çağırdı geldi. Gitti elini sürdü. Gitsin yerine diyor. Tamam dedi. Sana ne dedi biliyor musun ki? Sana secde edeceğim dedi. Aa, alıştın ya putlara secde et. Hayır, secdeye müsaade yok. Elini müsaade etti, elini öptü ve iman etti. Kardeşim sen de bir delil ara ya. Benim Allah rızası için söylüyorum. Ya Rab şahit ol. Ben külliyatın dışında mı söylüyorum? Ben mesulum. Alime sorulmadıkça dedin mi, tebliğ etmedin mi? Avama niye böyle yaptın? Sorulmayacak. Bana sorulacaklar ilk önce. Diyecekler ki dedin mi? Demek ki imansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medar-ı necat olamaz. Ondan sonra buradan sonra devam ediyor. Ben burada kesiyorum. Sorusu olan var. Sorusu. Talebeyim, naklederim. Ne naklettimse, söyledimse açtım. Kitabı açtım. İnsanların hulasa ediyorum. Basit değil. Ahlak düşünceleri, Düşünceler hülyaları, hülyalar fiilleri doğurur. Fiiller nedir o? Ya sözel veya fiil tarafgirlik. İnkiyat, teslim tarafgirliği doğurur. Ahlakı meseledir. Ne anlatırsan anlat, ahlakı sorun yaşarsa tarafgirliği farklıdır. Ne anlatırsanız anlatın. Çocuklar niye ölümden korkmaz? Niye deliler, hayvanlar ölümden korkmaz? El cevap, mazileri olmadığı için. İnsanın mazisi gelecek hayatını doğurur. Geleceğe bakışını ortaya çıkarır. Mazisi kadar, mazisinin bütünlüğü kadar geleceğe tercihler yapar. Bir insanın geleceğini tercih ettirmek istiyorsanız doğru tercih, mazisine bağlayınız. Mazi istikbalin aynasıdır. Mazisiz istikbal hevadır, hevestir. Belki de isabet de edebilir. Onun için mazi ile kopuk bir insan, toplum istikbale ait doğru tercihleri olamaz. Demek ki tercihler insanların güzel ahlaklı, güzel düşünceleri. Kötü ahlak, kötü düşünceleri. Bir daha sırayla yapıyorum. Güzel ahlak, güzel düşünür. Güzel düşünen güzel hülyalar görür, güzel tercihler yapar. Kötü ahlak, kötü düşündürür, kötü hülyalar görür, kötü tercih yapar. Güzel ahlak ne yapar dedi bir de bu 35 İzmir plaka sözlerde. Ben ilk defa bugün ilgimi çekti. Güzel ahlak, güzel düşüncelerle kendisine ünsiyet ettirir. Bu psikolojiktir işte. Ben bunu bilmiyordum. Yani ünsiyet, güzel ahlak, güzel şeyleri düşündürür. Güzel düşünceler ne yapar? Tercih daha yapmadan kendimden zevk almaya sebep olur. Kendimden memnun olurum. Aferin lan Hasan. İyi tercih yaptın. Bunu iyi söyledin. Bunu yanlış yaptın. Yani insan kendisinden kaçmaz. Kendisine uyumlu olur. Mutlu insan tek boyutlu insan değildir. Zıtların içerisinde tercihi doğru yapandır. Farkındalığı olandır. Celalde cemali, cemalde de celali gören kamil insandır. Mutlu ve huzurlu insanlar. Sıkıntısız, dertsiz, hastalıksız değil yani. Bunlar hastalık ve musibetlerin içerisinde, onların içerisinde doğruları fark edip çıkarandır. Bana gelmiyor mu bir sürü düşünce? Bir sürü düşünce geliyor. Sana gelmeyenler de geliyor. Benim kafam bir görsen yani. Adama sordum. Ne var ya senin kafanda? Abi <laughs> benim kafamda benden başka herkes orada diyor. Yani bu kafada peki her şey var mı? Mutluluğu nasıl yapıyorsun? Hayır, hayır, evet sen gel, sen gelme. Git oraya. İçeriden tercih yapıyor. Bunu ne yapacağım? Dışarıya, buraya, evet, buraya, hayır. Bunu de, bunu deme. Fiilen tezahür eder. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.
Tabii benim bu ölçüler Risale-i Nur. Risale-i Nur ölçü. Siz de geldiğinize göre Risale-i Nur ölçü yapmak istiyorsunuz. Abi bu mesele bu.